Hepinize selam arkadaşlar. Bugün şimdi yani bilmiyorum, bu videoyu ilk defa çekiyorum bu arada. Yani böyle bir şey ilk defa çekiyorum. Ne çekeceğiz bugün? Ucuz ve pahalı restoranlara gideceğiz. Bu arada hani ben fırında çalıştığım var ya, onlar bir pahalanmış yemekleri. Ondan orayı pahalı olarak göstereceğim size ve ama çok pahalanmış. Nasıl ödeyeceğimizi bilmiyorum. Ve arkadaşlar ki şey olmuş yani ucuz olan da böyle bir telefondan baktım en ucuz dükkan diye. Şimdi ne giyeceğiz bilmiyorum. Şu an sizinle seçeceğim. Bunu mu giysek acaba? Olabilir aslında. Neden olmasın, değil mi? Ama hava soğuk. Neyse devam edelim. Bunu mu giysek arkadaşlar? Ama hep o şeyi giydiğim için bugün de bunu giyelim. Evet. Tamam, bu güzelmiş. Bunu beğendim. Şimdi ne alacağız sizinle birlikte? Cüzdan alacağız. Niye cüzdan almayalım? Ama ben bu cüzdanı seviyorum aslında. Şimdi şöyle şu cüzdanı çıkaracağız ve para koyacağım. Çünkü paramı burada saklıyorum. Şöyle göstereyim. Hırsız yoktur inşallah aramı. Evet. Hı. Evet, şurayı da kapatalım. Hı. Şimdi Süslü uyurken hemen bu videoyu bitireyim diyorum. Ondan dolayı da Süslü'yü getirmeyeceğim. Belki yani bilmiyorum gideceğim yer nasıl olacak. İlk olarak ucuz yere gideceğiz. Belki ucuz yerde köpek falan olur, yılan falan olur. Korkarım ben. <laughs> Ama köpüşümü ısırmasınlar, yaralamasınlar canısı. Canısı. <laughs> Ne diyorum ben ya? Neyse o zaman anahtarımızı alıyor muyuz? Evet alalım. Ama ya da anahtarı almayalım. Zaten var yedi. Hadi arkadaşlar orada görüş. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sesim böyle olduğu için kusura bakmayın, bilmiyorum. Sesim birdenbire gitti. Ondan dolayı da özür dilerim. Bakın nereye geldim. Buraymış en düşük. <clears throat> Ay telefondan baktım. 1 puan falanmış burası. Hatta 1 puanı kıracaklarmış da. Zor ikna etmişler. Şimdi şu çocuğa soracağız bura mı diye. Çünkü bura bir bataklık ya da fabrika gibi bir şey. Yani böyle depo oluyor ya. <clears throat> Depo gibi bir şeye benziyor. Onun bura olacağını düşünmüyorum. Şimdi soruyoruz. <clears throat> Burada bir tane restoran gibi bir yer varmış. Nereye acaba?
Burada bir tane var. Şu ileride abla. İstersen seni götüreyim. Olur, teşekkür ederim. Hadi bakalım gideceğiz arkadaşlar. İnşallah burada. Ay tövbe estağfurullah. Abla korkma, bir şey yapmaz. Ay görmüyor musun kocaman yılan? Abla ya bir şey yapmaz, onun adı Sinsi. Bak çok tatlı. İstersen senin kafana koyayım. Ne yapıyorsun sen? Tövbe tövbe. Aç şunu ya. Tamam. Sen, dur ablacığım bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Aç şu kapıyı hemen. Bura mı? Evet bura. Ama burada dükkan niye bir şey yazmıyor? Ama bura abla. Yanlış yer değil. Gel içeri gel. Gel şöyle gösterelim. İnşallah tövbe estağfurullah buradır. Bura mı acaba? Burada bir dükkan varmış. Bura mı? Evet bura hanımefendi. Tövbe estağfurullah. Şu ne? Kirpi. Bu da bir şey yapmıyor. Bundan da korkma abla ya. Tamam. Nereye oturuluyor? Şuraya oturabilirsiniz. Buyurun. Evet arkadaşlar böyle bir şeymiş. Şuraya oturayım ben. Bu ne? Örümcek! Ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Onlar bir şey yapmaz. Gelin. Allah Allah. Bir şey olmaz. Ama arkadaşlar sizin için tamam mı? Ama neyse boş verelim. Ama yarasa falan uyuyor neyse de şu örümceğe bak kocaman. Eşek kadar. Menü nerede acaba? Durun şunu koyalım bari. Hanımefendi masanın üzerinde görmüyor musunuz? Bu mu? Evet o. Ama bu bir din defter yani karalamış bakın yüzünü. Neyse. Yulaf. <clears throat> Yulaf 25 kuruş. Ne? Çok ucuzmuş. Ondan bir alabiliriz belki gösteririm. Ondan sonra makarna 10 TL. Tamam makarna iyi. Ama soslusu. Makarna normal makarna da 5 TL'ymiş. Ondan sonra peynir, domates, pırasa gibi şeyler de 1 liraymış. Tamam o zaman. <laughs> Domates yemek değil aslında ama neyse. Şimdi şöyle bakıyorum.
Bu ne? Ne oldu hanımefendi? Şurayı gördünüz mü arkadaşlar? Tövbe tövbe, kaka var burada. İğrenç kokuyor. Ya hanımefendi, onlar da o da yeniliyor. Öyle demeyin. Bir de çiğ balık varmış şurada. O da pis kokuyor. İğrenç. Hanımefendi, bu şey çok sağlıklıdır. İnsan dışkısı ve örümcek dışkısını birleştirdik ve bu hale geldi. İğrenç, manyak mısınız siz? Ama ne yapalım? Yani yemek bulamadık, yaptık. Ya, güzel yemekleriniz var, niye öyle yaptınız ya? Çok iğrenç. Gerçekten sizin de içiniz bulanıyorsa onların yerine de buraya getirdiğim için de özür dilerim. Yani bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Hanımefendi ne istiyorsunuz artık? Ben bir tane yulaf alacağım ve de yanına da soslu makarna alacağım. Tamam, ilk önce makarnanızı getireyim ben. İyi, tamam. Heh. İnşallah bu tabak yok mu acaba? Yok hanımefendi. İyi, Allah'tan düşünmüşler. Çekirge var. Bir şey yapmaz hanımefendi. Buyurun. Tamam, bunu yiyebilirsiniz. Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar merak ediyorum şu an. Yani aslında güzel gözüküyor. Ama bakalım ne olacak şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Yani o kadar da diyelim ki. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim gerçekten. Yani <laughs> çok iyi değil aslında. Ben beğenmedim birazcık. Çünkü niye? Makarna kuru olmuş, bayatlamış gibi. İnşallah zehirlenmeyiz. Tamam, yulafı getirir misiniz lütfen? Tabii ki de. Sonunda bir tabakla geliyor. Ana. Bu köpek hanımefendi benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne? Köpek maması mı bu? Yok hanımefendi, köpek maması değil bu. Biz yulaf yaptık. Tövbe tövbe, hem kaka yapıyorsunuz hem köpek maması veriyorsunuz. Bu ne? Ya bir bakın tadını seversiniz. Arkadaşlar <laughs> neyse, sizin için yiyorum. İnşallah zehirlenmem. Şuraya koyalım tabağa. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Şimdi bir bakalım. Kusacağım. Gerçekten kusacağım. Ne taraftan kusmuk var? Yani çöp var. Şura. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Şimdi kusup geleceğim. İğrenç. Evet arkadaşlar, şimdi yedim ve kustum. Kaç TL olduğunu söyleyeceğim. Hemen çıkmak istiyorum buradan. Çok hem pis kokuyor hem de yani kanalizasyon patlamış gibi yani. Çocuğum sen niye çalışıyorsun? Okuman gerek değil mi? Abla ne yapayım? Annem hasta falan işte. Ona bakıyorum böyle çalışarak. Ama olsun, yine de mutluyum. Bak burada şeyimiz var. <laughs> Tamam, anladım. Yani kaç TL'ydi yemeklerin toplam? Yemekler yani yediğim yemekler. 25 kuruştu. Makarna da yedim 5 TL. Abla bir tane daha 25 kuruş olarak yani 5,5 olarak olsun mu? 25 kuruşu da benim şeyim olsun yani. Bağış mı? Barış mı? Öyle bir şey. Ha, maaş olsun. Hı? Üf, tamam ya. Ah buyur para. İyi tamam, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hemen ben gideyim buradan arkadaşlar. Şurayı da kapatalım da. Kimse gelmiyor. <gasps> Tövbe estağfurullah. Çok korkuyorum. Gerçekten bakın. Ama neyse arkadaşlar şimdi. Ay telefonu aldık. Şimdi en pahalı yere gideceğiz. Yani ben gitmiştim ya. Fırın çalışmıştım orada. Oraya gideceğiz ama oradaki çalışanlar gitmiş yani Allah'tan. Yoksa ben oraya gitmezdim. Ondan sonra işte gittikleri için bir de pahalanmış yeni kişi çalışanlar geldiği için. Ondan dolayı da bakalım kaç TL olmuş. Bakalım kaç TL tutacak. Burada 5,5 tutmuş. Buraya 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben 10 üzerinden buraya 1 veriyorum. Gerçekten o kadar kötü ki. Yemekler de yani kötüydü. Bayattı hem de. Pis kokuyordu. Örümcekler falan da var. Bir de buraya kovalı sünger falan koymuşlar. Temizlesinize. Değil mi? Hiç düşünmüyor. Zaten oradaki kız, küçük kız yerleri temizliyordu. Yazık ya. Onu da üzüldüm. Belki ona yani para veririm dedim de gurur yaparsa falan bilemedim yani. Belki veririm. Neyse o zaman orada görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Neyse videomuza geçelim. Geldim bu arada. Şimdi böyle normal gene. Bura böyle zaten. Ama fiyatı bakın, çalışanlar, yeni çalışanlar var. Şuraya oturalım. Nereye otursak? Nereye otursak? Ha, vantörün oraya oturalım. Aa, bu ne? Evet, boş verelim. Heh. Merhaba efendim. Ya merhaba hanımefendi. Ne? Aha, şey. Menü verir misiniz? Buyurun menümüz. Ne? Ne? Menü tablet mi? Evet hanımefendi, ne oldu ki? Teknoloji ilerledi, biz de burayı değiştirdik birazcık. Oha! Hala inanamıyorum. Neyse. Bakalım burada kaç TL var? Ne? Turta? Yani turta 100 TL. Ekmek arası 500 TL. Normal ekmek 5 lira. Olacak iş mi? Gerçekten normal ekmeği bile pahalatmışlar. 1 lira normalde normal ekmek. Ama bizim burada da pahalanıyor. 2,5 falan oldu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben çörek alacağım. Çörek kaç TL'ymiş? 50 TL'ymiş. O ucuzmuş. Bir de yanına şu şey var ya şurada. Yani durun göstereyim. Çantamda gösterelim. Bu ve bunu alacağım. Ne yapalım? Onlar 50 TL'ymiş. Gene 100 TL olacak. Gene batacağız. Olsun yani sizin için değer. Garson gelebilir mi? Ay bu da çağırıp çağırıp duruyor. Buyurun. Ben çörek ve şundan alacağım. Adını unuttum şu an. Turta mı? Öyle bir şey mi? Yani, tamam hanımefendi. Sizi anladım. Yani şuradakini ve şuradakini alacaksınız. Evet. Tamam, biz hemen yapacağız. Hı. Ama kıyafetlerini değiştirmemişler. Mesela şu ben yeni çalıştığımdaki benim üstümdeydi. <laughs> Evet. Yani mesela ha, anladım. Acaba nasıl yapacaklar?
Buyurun hanımefendi. Kahve ister misiniz? Kaç TL kahve? Buraya yazılmamış da. Kaç TL? Kahvemiz yani şöyle kremalı kahvemiz 150 TL ama sizin için 50 TL yaparız. Çünkü siz ilk müşterimizsiniz. Gerçekten mi? Çok mutlu oldum. Evet, o yüzden kahve bizden bedava olsun diyelim. Ay çok mutluyum arkadaşlar. Çok şanslı bir yere geldik ya. Durun kahvemizi getirelim sizin için. Buyurun, bu kahveyi içebilirsiniz. Ay çantamı koydum. Evet arkadaşlar, bedavadan neler aldık. Hadi şimdi yiyelim. Gerçekten nefis kokuyorlar. Orada yakına göre yani iyi kokuyorlar. Şimdi ilk önce bunu deneyeceğim. Nefis, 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 nefis. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Çöreğimizi de yiyelim. Şuraya koyalım tabağımızı. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Evet, çok güzel tadı şu an. Bir yudum aldım. İki yudumumuz. Evet, üçüncü yudumu da bitirdik. Aa, çok nefis. Bayıldım. Bakalım kaç TL tutacak. Şu an hesaplayalım. Ona göre vereceğiz. 50 yani 50 TL çörek. 50 50 100. Bu kahvede 100 lira ödeyeceğiz gene bedava olduğu için. Şimdi evet, ben hesabı ödeyecektim. Şöyle hemen bitmiş paramız bu arada. Ay. Şuraya koyayım. Çünkü alamıyorum bazenleri, sinir oluyorum. Ay bunu niye alayım ben ya? Evet, şimdi bunu alacağız. Şöyle elimde. Heh, tamam. Şimdi şunu da şöyle. Evet. Şimdi ödedik arkadaşlar. Eve gideyim hemen. Evde kamerayı açarım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Neyse geldik. Hemen televizyon nasıl açıldı bilmiyorum. Hırsız var mı? Yok. Yok. Yok herhalde. Evet, yokmuş. Köpüşümüz almasınlar ama. Şimdi şöyle koyalım. Hemen bir rahat bir şey giyineceğim. Ne giyineyim arkadaşlar sizin için? Bunu yazın giyeceğiz. Şöyle koyalım. Hı.
Pijama hemen giyinirim ben. <laughs> Şimdi arkadaşlar puanımı veriyorum. Ben puanım yani ucuz ucuz restoran dükkana mı ne, ona 1 veriyordum. Çünkü o kadar kötüydü ki. Yani siz de görmüşsünüzdür. Siz de verebilirsiniz. Hatta 0 bile verebilirsiniz. Ama ben 1 verdim. Niye 1 verdim? Onu da birazcık yani yemekleri güzeldi. Yulaf kötüydü ama doğrusu. Makarna güzeldi birazcık ama o da bayattı. Ondan dolayı da kırdım birazcık makarnadan da. Ondan dolayı da inşallah zehirlenmeyiz. Yarın hastanede olursam şaşırmayın dermişim. İnşallah olmayayım. Olmam inşallah hasta falan. Şimdi lükse de yani büyük restoranta da yani daha da artacakmış yani pahalı olacakmış daha da. Ve ona da verdiğim puan diyorum. Puan 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten güzeldi yemekleri falan ama çok pahalı olduğu için battık gene. Neyse o zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı